Şimdi burada çok güzel bir kardeşimiz var. Elinde bir tane kuş. Gerekli detayları kendisi versin. Söyle kardeşim.
Abi ben bunu Şişli'de yakaladım. Şişli'de geziyordum ilk başta. Orada gördüm.
Hı hı.
Yakaladım. Yakaladığımda zaten uçamıyordu. Kanadını çekmişler. Aldım. İşte bir ay önce yakalamıştım. Şimdi sana veriyorum abi. Daha dün görmüştüm zaten.
Bak kuş kafasını çıkarmış şu an. Çıkma çıkma çıkma, kaçma. Çıkar istiyorsan böyle biraz bir detaylı bir şekilde bir göster onlara. Mavi ayna kuyruk arkadaşlar. Bir tane kanadı sağlam, lakin bir tane kanadında hiçbir şekilde tüy yok.
Burası. Şurayı makaslamışlar.
Zaten makaslamışlar. Bu makaslı yerler çıktığı zaman bu kanat çıkacak. Kuşta şu an bir sıkıntı yok ama ufak bir gözünde göz nezlelik var. Kardeşimiz dün beni burada gördü. Abi dedi böyle böyle bir durum var. Daha önce videolarımızı izliyor.
Evet abi.
Oradan görmüş kuşları iyileştirdiğimizi. Bu nedenden dolayı alıp getirdi. Dedi ki abi sen iyileştirirsin onu falan. Ayakları biraz kirlenmiş. Bu çocuğun ona iyi bakmaması sebebinden değil.
Aynen. Yerim küçüktü.
Hayvan yeri olmadığı için çocuğun böyle kutuda besliyormuş onu arkadaşlar.
O kutuda değil abi. Böyle dolap gibi şu kadar bir yerde falan.
Nerede? He, dolap mıydı? Öyle mi?
Evet dolapta ama o kadar büyük değil yani. Küçüktü.
Dolapta besliyormuş. Fazla da bir becerisi de yok. Nasıl besleneceğinden bir fikri de yok.
Aynen abi.
Hayvanı bulmuş. Eyvallah Şerifci'de.
Aziz Allah.
Şimdi ezan okunsun. Tekrardan başlar. Tekrardan konuşuruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ezan okundu. Şimdi tekrardan videomuza geçebiliriz. Ufaktan şöyle çimlerin üzerine bırakalım bir. Kuşu bir yerde gösterelim sizlere. Haydi bakalım. Kuş bıyıklıdır arkadaşlar. Eski mavilerden ayna kuyruk. İnşallah kanadında kırılma mırılma yoktur. Sadece makasladığından dolayı uçamıyordur inşallah. Temennimiz ondan yana. Kardeşimizden kuşu alacağız. İyileştirme aşaması olacak. Şu an kardeşimiz burada. Yağmur yağmaya başladı. <laughs> Hadi seni de çekeyim hadi. Tamam, artık akşam kendini görebilirsin. Gel bir kuşun yanına gel. Şöyle ağacın oraya geçelim. Yağmur bizim üzerimize yağmasın. Al kuşu, al kuşu.
Yakala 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 yakala. Heh. Gel ağacın altına gel, ağacın altına gel. Yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Bu zor bir aşama. Yağmurun altında video çekmek gerçekten zor.
Çek abi.
Ama her şeye rağmen sizler için bu videoyu çekiyoruz. Onların da ne yapması gerekiyor? Videoyu beğenmesi lazım değil mi?
Evet abi.
Bunu yabani güvercinler arasında yakalamış. O zaman yakaladığında da kanatları makaslıymış. Çocuk dayanamamış. Almış onların içinden götürmüş, bakmış. Ama fazla anlamadığından dolayı beni gördü ve abi dedi, sana versem bakar mısın? Biz de geri çevirmedik. Alacağız, bakacağız. Allah'ın izniyle iyileştireceğiz. Videoda da o artık senin kuşundur, tamam mı?
Tamam abi.
Ne zaman istiyorsan gelip alabilirsin. Almak istemiyorsun da zaten videolarda görürsün. Sağlık durumunu falan her şeyi izlersin detaylı bir şekilde.
Görüyorum abi.
Şu an yağmur yağdığından dolayı artık yavaş yavaş kuşu alıp eve gideceğim arkadaşlar. Kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet abi. Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın gençler. Arkadaşlar ufaktan ufaktan buradan uzaklaşıyoruz.
Görüşürüz abi.
<laughs> Evet, kuşumuz burada. Yavaştan yavaştan eve gidiyoruz. Evin yoluna geldik. Şimdi yavaştan yavaştan eve gidiyoruz. Baya bir ıslandım arkadaşlar. Baya bir ıslandım gerçekten. Sırılsıklam oldum diyebilirim. Sizden ricamdır, <laughs> bu videoyu beğenip destek olun. Bu arada Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar artık. Sezgin Emir YouTube Instagram hesabımız. Evet, şu an bahçedeyiz. Şurada hemen eşek sıpası var. Şimdi elini ayağını bir de kuyruğunu güzel bir şekilde temizleyeceğim. Gözüne göz nezlesi olmuş. Damla atacağım. Bunları hepsini sizlerle beraber yapacağız. Haydi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sırılsıklam oldum. Şimdi böyle bir su yaptım. Sıcak. Güzel bir kuyruğunu muyruğunu falan yıkayacağım. Temizleyeceğim onu. Böyle kirli kirli onu yerine koymayacağım. Ondan sonra Çocuk bakmayı bilmediğinden dolayı biraz hayvan hırpalanmış. Ama inşallah biz onu düzelteceğiz. Çok da güzel bir çocuk. <laughs> O da bizi takip ediyormuş. Videolarımızı falan izliyormuş. Dün işten gelirken gördü beni. Abi dedi böyle böyle bir durum var dedi. Yabani güvercinler arasında yakaladım onu ama bakamıyorum, yerim yok dedi. Bu arada bak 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 bak. Kuşta çok sıkıntılı bir şey var arkadaşlar. Bir tane parmağı yarım görüyorsunuz. Bir tane parmağı yok. Şurayı görüyorsunuz. Ayağındaki bir tane parmak yok. Kanatları da bu şekil görüyorsunuz. Yani kimin kuşuysa artık bu nasıl baktıysa ona kanatlarını sonuna kadar makaslamış. Bunu bu çocuk yapmamış yalnız. Bunu da söyleyeyim, belirteyim. Çocuk zaten onu bu şekil görmüş yabanilerin arasında. Bu kanatları falan çekeceğim arkadaşlar. Mecbur çekeceğim çünkü düzelmesi lazım. Çok kötü kesmişler. Yoksa kuş kendi kendine atamaz bunu ve hayvan çok yıpranır. Bu gözünde de nezle var. Onu da şimdi bir damla atacağım gözüne. Allah'ın izniyle yarına hiçbir şey kalmaz. Ayaklarını falan düzelttik. Şöyle bir yerde onu biraz çek, ben bir ilacı alayım. Hoppala. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Evet, ilacımızı aldık. Gözüne damlatacağım. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Evet. Damlamızı attık gözüne. Allah'ın izniyle gözü birkaç güne iyileşecek. Şöyle ayağını tam tertemiz yapayım da hiçbir şekilde pislik mislik kalmasın. Hastalık hastalık üzerinde durmaz. Evet. Şöyle bir bez aldım. Onu böyle ıslak bir şekilde koymayacağım oraya arkadaşlar. Güzel bir kurutayım. Geç.
Şimdi tertemiz oldu. İlk haliyle şu anki hali arasında dünya kadar fark var gerçekten. Yani bak ayaklarını tertemiz yaptım. Şu kanatlarını çekeyim mi çekmeyeyim mi diye arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ona göre kanatlarını çekeceğim. Sizlerin düşüncesini alalım. Ondan sonra yapalım bunu. Düşüncelerinizi yoruma yazın. Bu kanadını ona göre çekelim. Şimdi durum bundan ibaret. Bir dakika. Şu an bir bak şu eşek sıpası da çok yaramaz oldu bunlar arkadaşlar. Zaten öbürü bir gidiyor çatıya çıkıyor. Dün mesela gelmemiş. Bugün geldi tekrardan çıktı. Sanırım bunlar yavaş yavaş gidecek öyle gözüküyor. Şöyle bir çık buraya bakalım eşek sıpası. Evet bakın hoppala. Evet tertemiz oldun maşallah. Allah'ın izniyle gözünü de iyileştirdik mi? Şu kanatlarını çekmemiz lazım ama. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Gel buraya, gel buraya. Ayna kuyruktur ha. Bak nereye gitti. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun şu an? Şunu görüyor musunuz? Allah aşkına ya. Niye bu kadar yaramazlık yapıyorsun oğluşum? Bak görüyor musun halini? Sırılsıklam olmuşsun. Sen niye bu kadar akılsız hareketler yapıyorsun? Sen akıllısın. Neden böyle yapıyorsun? Erkek adamsın lan sen, eşek sıpası. He he he. Gındıl. He. Acıktın mı? Acıktın mı? Çok yağmur yağıyor çok. Onu bir yerine koyayım da.